Ekim ayından bu yana yaklaşık dört ay geçti. Gazze'de ateşkes sonrası hiçbir şey değişmedi. O günden bu yana Gazze'deki şartlar yumuşadı olarak gözükse de şartlar giderek daha da ağırlaştı. Hatta Gazze insanların düşüncelerinde Batı'nın başkentlerinden bir farkı olmadığı şeklinde zihinlerde oturdu. Ve Gazze'de ateşkes henüz üçüncü aşamaya geçmedi. Yani üçüncü aşamaya geçmesi ne demek? Üçüncü aşamaya geçseydi Gazze'de sarı alandan kırmızı hatta doğru İsrail askerleri çekilmiş olacaktı. Ve bu çekilmenin akabinde Gazze'de Hamas silahı tamamen bırakıp Gazze silahsızlandırılıp içeriye yabancı güçlerin girdiği, askeri birliklerin girdiği ve onların denetimi yaptığı, İsrail'in kademeli olarak geri çekildiği ve aynı şekilde Gazze yönetimine teknokratların atandığı ve onlar tarafından yönetilen bir Gazze olmuş olacaktı. Peki yedi Ekim'den bu yana ve son ateşkesten bu yana Gazze'de neler işlendi ve dünya neleri görmedi? Malum Gazze'de kış şartları yaşanmakta. Gazze'de kış ayları içerisinde yirmi beş bin çadır kullanılamaz hale geldi. dokuz yüz kırk beş bin insan soğuktan korunamıyor, yani ısınamıyor. Savaşın başından bu yana yüz elli dört çocuk açlıktan hayatını kaybetti. altı yüz elli bin çocuk ise bu tehlikeyle karşı karşıya. Gazze'de savaşın başından bu yana bin insan, bin hikaye, bin anısı olan bin tane nefer dünyadan göçüp gitti. Sebebi ise Gazze içindeki sağlık imkanlarının kısıtlı olması. Şu anda günümüzde on altı bin beş yüz kişi aynı sonuca doğru ilerliyor. Gazze'de göz hastalıklarından ötürü zor günler yaşayan dört bin kişi bulunmakta. Eğer tedavileri gerçekleşmezse ömür boyu göremeyecekler. Bunlar sadece bizim buradan aktarabildiklerimiz. yedi derece soğuğun altında yağmur alan çadırın içerisinde rüzgarın hızını yetmiş kilometre hıza çıkarttığı Gazze şeridinde durum bu anlattıklarımızdan daha kötü durumda. O yüzden şunun altını çizerek söylüyor ve tekrar ediyoruz. Gazze'de ateşkes uygulanmıyor. Gazze'deki şartlar hiç de iyiye gitmiyor. Ve önümüz Ramazan.